İstediği için olmamış olabilir. Kesinlikle biriyle tanışmış ama ikilemde kalmış olabilir. Aynen öyle kalmış. Ama ikilemde kalmasının nedeni ikizler. Yani kişinin karşısındaki kişinin kardeşleri, ikizleri yani. Uranüs 17 dereceye gelince soyadı değişebilir mi hocam? Uranüs 17 derecede, Juno 15'teydi. Onu geçmiş o. Ablası niye karışıyor? O mu bakacak? Hey Allah'ım. Serpil, bazı sınavlar bunu içeriyor. Bazen de hayatı kurallarına göre oynarsın. Yani her zaman sen istediğin kurallar olmayabilir. Ama burada önemli olan eğer birisiyle bir yola girmek istiyorsan onun da istediği şeylere karşılıklı alışveriştir ilişki. Bazen sen hiç yapmadığın şeyleri karşındaki için yaparsın. Karşındaki de senin için yapıyorsa ilişkidir. Ama sadece sen yapıyorsan bu da ilişki değildir. Çünkü ilişki birlikte dönüşebilmektir. Birbirinin eksikliklerini tamamlayabilmektir. Ve yeri gelecek zorlanmalardaki duruş.